yedi yüz yirmi dokuz bin Suriyeli belirttiği adreste yok. İçişleri Bakanı Yerlikaya yabancıların adreslerinin denetlendiğini açıkladı. üç milyon yüz bin Suriyeliden yedi yüz yirmi dokuz binin adresinde bulamadık dedi. Neredeyse dörtte biri Suriyelinin adresinde yok. Nerede bunlar? Nerede? Suriyeliler adresinde değilse nerede? Havada, karada, batakta, yatakta, çatakta her yerde var değil mi Suriyeli? yedi yüz yirmi dokuz bin adresinde yok. Bunlar illegal iş mi yapıyor? Resmi mi çalışıyor? Kaçakçılık mı yapıyor? Yani ne yapıyorlar? Teröristlik mi yapıyorlar? Yani nerede bunlar? Siz yedi yüz yirmi dokuz bin serseri mayın gibi mültecinin Türkiye'nin neresinde olduğunu bilemezseniz İçişleri Bakanlığı olarak tehlike büyüktür Sayın Yerlikaya, Sayın Hemşerim. Yani tehlike çok büyüktür. Bu yedi yüz yirmi dokuz bin adresinde olmayan Suriyeli tespit edilip adreslerine geri gönderilmelidir. Büyük bir tehlike vardır. Yabancı istihbaratlar bunları kullanır. Suriye'nin dışında Afganlılar ve Afrikalılar, onlar da adresinde midir acaba? Onlar da söyleyin. üç bin yüz, üç milyon yüz bin Suriyelinin yedi yüz yirmi dokuz bin adresinde yok. Peki Afganlar nerede? Afrikalılar nerede? Dünyanın çeşitli yerlerinde Türkiye'ye gelen diğer mülteciler hepsi adresinde. Sadece Suriyeliler mi adresinde değil? Onlar da bir tespit edin. Eli silah tutabilecek, ailesiz gelen Türkiye'ye giren bir milyondan fazla olduğu iddia edilen Afganlı nerede? Hangi adreste? Kimine, kime hizmet ediyor? Nerede çalışıyor? Afganistan'da Amerika'ya biat eden, Amerika Birleşik Devletleri çekilirken uçaklarla kaçmaya çalışırken patır patır dökülen o Afganlar nerede? Ona da bakın. Tehlike büyük. Sayın İçişleri Bakanı, gerçekten doğru bir konuya temas etmişsiniz. Siz onları bulun. Tüm Suriyelileri adreslerinde tutun. Kontrol edin. Ne yapıyorlar? Kimlerle hangi ilişkiler içerisindeler? Bunu da istihbarat olarak zaten tespit edersiniz.